Filtre makyajımı seçiyor. Fondöten sürmeye ne deriz? E tabi. Bir renkli makyajımız var gibi. İşte bu. Eyeliner çekelim mi? Definitely. Tamam. <laughs> Rimelsiz makyaj şu an hiçbir şeye benzemiyor. Rimel sürüyorum. Hiç denemediğim ürünleri deneyelim mi? Bak bunu hiç denemedim daha. Birlikte açacağız. Yanlış düşündün aşkım. Bak bir daha düşün. Heh böyle. Çaktırmayın aşkolar. Bak bunu da denemedim daha önce. Deneyelim mi? Düşün ve taşın. Hadi. Tamam. Kontürü ben çok beğendim. Sen de beğenmişsindir kesin. Allığını deniyoruz. <laughs> Bana böyle cevap veremezsin. Önce benimle düzgün konuşmayı öğren. Ruju olmadan olmaz değil mi? Ya. Makyajımı beğendin mi? Bak çıldırtma beni. Bekle şimdi bak sana ne yapıyorum. Şimdi nasıl oldum tatlım? İşte böyle yola gelirsin. Sizce nasıl oldu aşkolar?